Herkese merhaba. Yeni bir videoda sizlerleyim yine. Bu video <clears throat> çekimimizde 3 boyutlu yastık yapmıştım. Onu göstereceğim. Şu anda elimde bitirdiğim iki tane var. İki ayrı renkte. Onları göstereyim. 3 boyutlu dememin sebebi de şurası. Farkındaysanız eğer şöyle göstereyim bunu. Şöyle çevirip. Evet, şurası biraz kabarık. Bu ip <clears throat> makarna ipi dedikleri kalınlığa yakın bir ip. Onun için biraz daha kabarık durdu şurası. Ama siz normal bir iple de yapabilirsiniz. Aynı hissi verecektir. Bu hissi verecektir. Bu battaniyeyi çekmeye, pardon, yastık kılıfını çekmeye çalışacağım. <clears throat> Adım adım göstereceğim size. Bu pembe beyaz gri renkli olanı. Bir de daha küçük oldu tabii bu. Başka bir normal standart bir iple yaptığım şu var. Evet, bu yine 3 boyutlu kısmı burası ama farkını siz de görmüşsünüzdür. Bu daha çok daha küçük. Bu kadife bir ipti, elimde vardı mevcutta. Bunlarla şey yapmıştım. Tabure kılıfı yapmıştım. Artan ip duruyordu bir çile. Onunla yaptım bunu. Onunla şunu yan yana getirirsem siz de göreceksiniz. İsterseniz siz de makarna iple yapabilirsiniz. Şurası gözüküyor. Evet, bu da böyle. Şu kısmını göstermek istedim. İçinde kılıfı da duruyor. O da gözüküyordur. Şu kınla, şu kısımla şuna kadar küçüldü. Bu bayağı kalın bir ipti. Bu normal standart bir ip. Orta kalınlıkta bir ip. Kadife biraz daha yoğun olabiliyor ama bu normal standart kalınlıkta ip. Bu kenarlarındaki de öyle. Orta kalınlıkta. Bu da makarna ipe yakın bir ip. Evet. Bu şöyle dursun. Evet, açık bir renkle başlıyorum. 5 zincir çekiyorum. Biraz kamerayı ayarlamam lazım. Biraz daha elime yakın. Evet.
1, 2, 3, 4, 4 zincir, pardon, 4 zincir yeterli. 4 zincir çekiyorum. İlk zincire sık iğne ile bağlıyorum. Üçlü trabzan yapacağız 12 tane. 12 tane üçlü trabzan. Aralarda da birer zincir çekeceğiz. 1, 2, 3 ikili trabzandı. 4 üçlü trabzan. 5 zincir çekiyorum. Bu son zincirde aradaki bir zincir. Üçlü trabzan yapacağız 12 tane. Aralarda bir zincir çekerek. Üçüncü oldu. Arada bir zincir çekiyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. 12 tane. Evet. Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğiz. 12 tane üçlü trabzan yapacağız. Aralarda bir zincir çekerek. Evet. 12 tane üçlü trabzan yaptık. Aralarda bir zincir çekerek en baştaki trabzana bağladık. Bir zincir çekiyoruz. Aynı renkle devam ediyoruz. Aynı boşluğa sık iğne yapıyoruz. Evet, 4 zincir çekeceğiz şimdi. 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Bir sonraki boşluğa sık iğne ile bağlayacağız. 1, 2, 3, 4 zincir çekip bir sonraki boşluğa sık iğne ile bağlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Zincir çektiğimiz boşluklara sık iğne ile bağlıyoruz.
Şu şekilde 4 zincir bir boşluğa sık iğne ile bağlayarak sıra sonuna kadar gidiyoruz. En baştaki sık iğneye sık iğne ile bağlayıp bitiriyoruz. Başka bir renge geçeceğiz bir sonraki sırada. Evet, 3. sıradayız. <clears throat> 4 zincir çektiğimiz herhangi bir boşluktan ikili trabzan yaparak başlıyoruz. 3 tane ikili trabzan yapıyoruz aynı boşluğa. 2 zincir çekiyoruz. Yandaki boşluğa yine geçiyoruz. 3 tane ikili trabzan. 2 zincir. 3 tane ikili trabzan. 2 zincir. 3 tane ikili trabzan. Evet. Zincir çektiğimiz boşluklara 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Aralarda 2 zincir çekerek sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sık iğne ile bağlıyoruz. Aynı iple devam edeceğiz. Dördüncü sıradayız. Aralarda 2 zincir çekerek her boşluğa üçer tane ikili trabzan yaptık. En sonda yine 3 tane 2 tane zincir çekip sık iğne ile bağladık. 4 zincir çekelim. 4 zincir çekiyoruz. Bu her yaptığımız 3 tane ikili trabzanın etrafından dolanarak her bir trabzana 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle göstereyim. İkili trabzan yapıyoruz. Şu alttaki trabzanın etrafından dolanarak, yani önden kabarıklığı o veriyor 3 boyutu, dolanarak her birine 2 tane ikili trabzan. Şimdi bir tanesini yaptık. Bu ikinci.
Evet. Yine ortadakindeyiz. İki tane ikili trabzan etrafından dolanarak. Daha önce bunu çalışmıştık birkaç kere, bu etrafından dolanma mandalalarda çok kullanılan bir yöntem. İki tane ikili trabzan her birinin etrafından dolanarak. Bir zincir çekiyoruz. Diğer trabzana geçiyoruz. İkili trabzan şöyle arkadan öne çıkartıyorum. İpi doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. Evet, ortadakine geçiyoruz. Yine etrafından dolanarak iki tane ikili trabzan. Aralarda bir zincir. Bir kez daha göstereyim. Her trabzanın etrafından dolanıyoruz iki kere. İkili trabzan yapıyoruz. Bu ip çok güzelmiş. Tığdan keyifle çalışılıyor. Kayıp kayıp kayıveriyor böyle tığdan. Evet, şöyle oluyor. Her <clears throat> ikili trabzanın etrafından dolanarak iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın şu arkada da şöyle bir şeylik kabarıklık oluşmaya başladı. Aynı şekilde aralarda bir zincir çekiyoruz. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. En baştaki ikili trabzanda sık iğne ile bağlıyoruz. 5. sırada aynı iple devam edeceğiz. 5. sıradayız. Aynı renkle devam edeceğiz dedim ama nota bakmadan demişim. Farklı bir renkle devam edeceğiz. Koyu bir renk aldım ben tığımın üzerine. Şimdi 3. ve 4. sırada zincir çektiğimiz boşluklar vardı. 3. sırada arkada şu iki tane zincir çek, 4 tane miydi bu? 3, 4'tü galiba. 4 tane. Bir de şu bir tane çektiğimiz zincirin ikisini birlikte alarak ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane daha aynı boşluğa ikili trabzan yapıyoruz. 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4.
4 tane zincir çektik. Bu motifi atlayarak diğer zincir çektiğimiz yere geliyoruz. Bir alt sıradaki şu zincirle bir üst sıradaki 3 ve 4. sıradaki zincirleri ikisini birlikte alarak ikili trabzan yapıyoruz. 2 tane. 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet, yine bu motifi atlıyoruz. Zincir çektiğimiz boşluğa geliyoruz. Şöyle 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Yine atlıyoruz bütün motifi. 2 tane ikili trabzan yapıyoruz boşluğa. Aralarda 4 zincir çekerek. Bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar gelelim. Şöyle bir marullanma olacaktır sizinkinde de. Bu önemli değil, sonra düzelecek. Her boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıp arada 4 zincir çekip sıra sonuna kadar geliyoruz. En baştaki sık iğneye bağlayıp, evet, 6. sıradayız. Bir önceki sıradaki, yani şununla devam edeceğiz aynı renkle. Yaptığımız işlemden sonra oluşan bu. Bunlarda çalışmıyoruz. Yalnızca şu ön tarafta çalışacağız. Hemen göstereceğim. Evet. Herhangi bir yerden başlayabiliriz. İlk yaptığımız trabzanın üzerinden yine aynı şekilde etrafından dolanarak ikili trabzan yapacağız. Şimdi burada 6 tane ikili trabzan var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ikili trabzan yapmamız lazım. En baştaki biraz gizlenmiş olabilir şunun altından. Onu da unutmayalım. Evet. İkili trabzan her birine birer tane ikili trabzan, 6 tane ikili trabzan olacak. 2, üçüncü, 3, 4, Evet. 5 6. Şunlar boşta kalıyor. O koyu renkli olan. Şunlara hiç çalışmıyoruz onlarda. Onları atlıyoruz. Bir sonrakine geçiyoruz. Yine 6 tane ikili trabzan yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6. Evet. 1 2 3 4 5 6. Şimdi bunu atlamamak için şunu biraz açarsanız şöyle trabzanları göreceksiniz zaten. Biraz açtığımız zaman hemen trabzan gözüküyor. Şunun etrafından dolanıyorum ilkinden. Arada zincir falan yok. Yalnızca her birine önden ikili trabzan yapıyoruz. 2 3, evet, 4 5 6. Aynı şekilde her bir trabzanın etrafından dolanarak 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu motifte çalışıyoruz. Koyu renkli motif, bakın boşta aşağıda duruyor. Koyu renkte çalıştığımız şey bu duruyor aşağıda. Onu çalışmıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelip sık iğne ile bağlıyoruz.